Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Soccer Manager iki bin yirmi beşte e, kendi takımımızı kurup Süper Lig'de şampiyon yapmaya çalışacağız. Şöyle takımımızın ismini yapalım. Armamız şu şekil olsun. Siyah, turuncu, hatta siyah kırmızı olsun. Top olsun. Motif rengimiz böyle güzel. Slogan rengi şöyle olsun. Formalarımız parçalı. Şöyle parçalı olmasın ya da. Şöyle çubuklu olsun. Siyah ve kırmızı. Şortumuz kırmızı. Çoraplarımız siyah. Şöyle deplasman formamızı da şöyle siyah yapalım. Hatta mavi yapalım. Kollarımız siyah olsun. Şu şekil. Türkiye birinci Lig'de başlıyoruz. Şöyle hemen paramızı alalım. Şöyle bir takımımıza bakalım. Oo, yetmiş altılık bir santraforumuz var. Çift santrafor oynatmayacağım. Şöyle yapalım. Şöyle oynayacağım. Bunun yerine şunu alalım. Şöyle oynatacağım. Aynı zamanda şunları ileri çekeceğim. Kalecimiz yetmiş ikilik. Güzel. Şimdi bizim e, şeyimiz ne kadar? iki buçuk milyon. Gelişmiş arama. Şu an normal transfer yapmanız bayağı zor. O yüzden serbestlere bakacağız. Oo, Paul Pogba. Alır mıyız be? Pogba'yı alır mıyız? Gelmek istemiyormuş. Ee, Beşiktaşlı, eski Beşiktaşlı Amartey. Stoper bize lazımdı sanki. O yirmi dört bin maaş çok fazla. on beş bine gelir mi? Gelmedi. on yedi buçuk yok. on dokuz. Tamam, on dokuza geldi. Amartey'i neredeyse bedavaya almış olduk. Şöyle A takıma yükseltelim.
Aynen şu altmış beşlik yerine oynar. Ve ondan sonra şöyle yapacağız. Bu kim ya? Bu burada ne arıyor bu adam? Şöyle olacak. Şimdi bize ne lazım? Bir bek lazım bize, sağ bek. Şuradan hemen aratalım serbestlerden. otuz bir yaşında işimize yaramayabilir. Şöyle bakıyorum. yirmi dokuzluk şu iyi gibi. sekiz buçuk maaşa gelirse çok iyi olur. Gelmedi. dokuz bin gelmedi. dokuz buçuk. Tamam, dokuz buçukta bunu aldık. dokuz buçuğa. Şöyle bunu da A takıma yükseltelim. Şöyle. Şimdi bize bir ofansif orta saha lazım. Onu da aldığımız zaman çok güzel olacak. Bunlar şu an bize çok pahalı gelir. O Morutan. Bu da eski Süper Lig topçusu. on beş bin maaş verebilirsek olmalı. on yedi buçuk. Ama Morutan'ın yaşı yirmi beşmiş. Aa, paramız yetmedi. Tamam, Morutan'a paramız yetmedi. Ben güzel bir oyuncu bulup geliyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, Beridze'yi buldum. on bine bize geldi. Fazla bir paramız kalmadı. Hemen onu da takıma koyalım. Şöyle. Böyle oynayacak takım. Şu şöyle girer. Tamam, kaleci yedeğimiz olsun. Şu an üç transfer yaptık. Ve takımımızın son hali bu şekilde. Ahmet Spor'la oynayacakmışız. Şöyle aramaya yaşlılardan birini yazmak istiyorum. Nwakaeme nasıl yazılıyordu? Şöyle mi? Anthony çıkmadı. Trabzonspor'dan hemen bulalım. Şuradan kadro Anthony Nwakaeme. Şöyle direkt altınla transfer anlaşması yapabiliyoruz. Ama o kadar altın harcamayacağım. Şuralara bakalım.
Şöyle bir tane ücretsiz paketimiz varmış. O yirmi beş altın verdi. Şuralara bakalım. Güzel bir oyuncumuz yok. Evet arkadaşlar, şimdi paramız bayağı bir azaldığı için biraz oyuncu satmam gerek. Mesela şunları satalım. Bunları zaten oynatmayacağız. İyi para gelir bunlardan. Şöyle ilerleyelim. Gördüğünüz gibi eksiye girdik. Oyuncuların maaşları olduğu için otomatik dağıtılsın formalar. Geç bunu. Hemen ilk maçımızı oynayalım. Simüle edelim daha doğrusu. Şöyle bakıyoruz. Şu an güzel oyuncular arkadaşlar. Şöyle şunu alalım. Bu da yorulmuş. Bunun yerine de bunu alalım. Maça başlayalım. Açmış. İlk maçımızdaki galibiyet çok güzel oldu. Şöyle arkadaşlar, şuralara dostluk maçı ayarlayacağım. Beşiktaş'la bir maç ayarladım. Ee, sonra kimle oynayalım? O Nice'la bir maç ayarladım.
Şuradan Fenerbahçe ve Galatasaray'la bir maç ayarlayalım. Devam et dedim. Oyuncularımıza teklif gelirse çok iyi olur. Şuradan şuna katılalım. Ne diyor bu? Oo, yatırımcı. Hepsi aynı şu anda. Şunu yapalım. Oo, bize para verdi, çok iyi. Şurada sponsorumuzu da alalım. Bunu unuttuk. Şöyle tek sezonluk şunu alalım. iki milyon daha geldi, çok iyi oldu. Oo, biraz bir teklif var. Adamın dokuz yüz elli bin piyasası var arkadaşlar. altı yüz doksan beş teklif ediyorlar. Şu anlık kabul edeceğim. Zaten bizim işimize yaramıyor. Gitmek istememiş, tamam. Bir kişiye daha teklifleri var. Yükseltmek istemediler. bir altı yüz. bir milyon güzel para. Tamam, o gitti. İş teklifleri varmış. Bunlara gerek yok. Oo. bir milyon Beşiktaş istiyor. Beşiktaş'a verelim. O çok iyi para. bir milyon dokuz yüz de buna verdiler. Şu an bunlar giderse bayağı paramız olacak. Kocaeli Spor'la birincilik maçımız var şu anda. Kadromuz bu şekilde. Hiçbir şeye dokunmayacağım. Direkt maça başlayacağım. Hadi oğlum ya. Yürü be. Atarsın oğlum ya. Bomboş orası. Hadi. İşte. Önemli değişiklikler yapmam lazım. Stoperi kime alabilirim? Şu an stoperi kimseye alamam. Yapacak bir şey yok. Böyle oynayacağız.
Rakipti. Şöyle ilerletelim. Tamam, sekiz milyonumuz oldu. Çok iyi. Şöyle taktiklerimize bakalım. Eksik olan neyimiz var? Şu an bir sol kanat lazım. Şöyle yine serbestlerden. Oo, Fenerbahçeli Ryan Kent. yirmi dört milyon. on yedi buçuğa gelir mi? Gelmedi. on dokuz. Tamam, yirmi. Tamam, yirmi milyona Ryan Kent. Ama yirmi bin maaşa şu an ilaç gibi olacak bize. Nerede, gelmedi mi daha? Şöyle Ryan Kent çok güzel olacak. Şunu yedekleri alalım. Kadromuz cidden güzel olmaya başladı. Şimdi bize ne lazım? Ee, yedekleri dolduracağım. Şu adam çok yoruluyor. Bunun yerine bir sağ bek lazım bize. Belki onu yedeğe koyabiliriz. Veya onun yedeği olacak bir isim. Şu adam iyi gibi, yirmi beş yaşında ama O S diyor. Tamam, yirmi üç yaşında. Bu çok iyi. O altı bin maaş var. dört buçuğa gelir misin? beş. beş buçuk. Tamam, beş buçuğa geldi. Çok ucuz hallettik. Şöyle yedeğe koyalım onu da. Yarın gelir o. Şimdi bizim santraforumuz çok verimli değil galiba. yetmiş altılık da olsa. Şöyle listeye ekleyeyim. Zaten otuz yaşındaymış. Şuradan bakalım. Musa Marega olabilir. Şurada bir tane Azerbaycanlı var. Musa Marega olabilir. Ama çok yaşlı. Şimdi şu serbestlerin hepsine ben bir bakacağım. Kaleci var yetmiş sekizlik. Ama kırk bin maaşı var.
Ben güzel oyuncu bulayım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar birini buldum. yirmi altı yaşında. Maaşı da düşük. Şöyle on milyon, on bine. Oo, gelmedi. on bir bin. Tamam. Bunlar yedek oyuncu zaten arkadaşlar. Hatta belki oynayabilir. Oha, yirmi iki bin mi? yirmi iki milyon mu? Bu ki? altmış bir, altmış bir rating. Nasıl on altı milyon değeri var? Ben anlamadım. yirmi iki milyon istiyor. Kim bu ya? Şu çocuk. on yedi yaşında. Ben bunu hiç fark etmemiştim. on altı milyon değeri var. Satılsın abi, ben ne yapayım o çok kadar küçük çocuğu. Şöyle maçımızı oynayalım. Adana Spor zor bir rakip. İnşallah yenilmeyiz. Bir de kırmızı yok. Stoperimiz yok. Şöyle yapacağız. Mecbur. Bizim savunmayı güçlendirmemiz lazım. Hem de bayağı güçlendirmemiz lazım. Şöyle transferlerimiz de gelmiş. Şunu hemen şuraya alalım. Kalı burada oynasın. Sen şuradasın. Tamam. Şurada bir satılsa adam hiçbir işe yaramıyor. Bir sağ bek kesin lazım şu anda. Serbest falan değil. Bize normal güçlü sağ bek lazım. Mesela Svensson.
dört milyon. Svenson'u aa, vermiyorlar. Kime alabiliriz? Fenerbahçe'ye mi gelmişti? Mimovic miydi? Bir dakika arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bir Japon buldum. Hem ileride oynuyor hem geride ama bunu alamıyorum. Şöyle bir tane daha buldum. Bunu da vermiyorlar. Şu adam da iyi gibi, bunu da vermiyorlar. Tamam. Şimdi ee, bir milyon sekiz yüz bin şöyle verdim teklifimi. Oo. İki buçuk, iki yedi yüz, iki sekiz yüz. Tamam. Maaşı da on bin. Tamam. Yeni bekimiz bu adam. Şöyle onu da kadroya koydum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.